Selam kolektifim. Aklınızdaki eril anın enerjisinde ne söyler? Kartlar seçeceğiz ve yoruma geçeceğiz. Bakalım aklınızdaki eril. Kolektif bir açılımdır. Kolektif olduğunu unutmayalım. Sadece uyanları alalım. Şimdi aklınızdaki eril enerji anın enerjisinde dedi ki sen bana Rabbimin emanetisin. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı da ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunursam beni affet. Burada eril enerji sizin sorumluluğunuzu almakla ilgili zorlanmış gibi görünüyor. Belki de bu sorumluluğu almak için çok düşündü. Tabii ki bu düşündüğü arada siz de haksızlıklara onun tarafından uğramış olabilirsiniz. Size karşı zaman zaman öfkelenip ya da ondan beklentilerinizi çoğalttığınız için size karşı kırıcı olmuş gibi görünüyor kolektifim. Fakat aslında bu yaptığı haksızlıktan, bu sana karşı bulunduğu tavırdan ve eylemlerden aslında kendisinin de mutlu olmadığını söyledi. Ve şu anda hangi durumdaysanız bu insan her gün, her gece seni düşündüğünden bahsetti. Sanki burada sorumluluk alıp almamakla ilgili zorlanmış olan aklınızdaki kişiler var. Ama bir taraftan bu sorumluluğu almakla ilgili zorlanırken Eril dedi ki bir taraftan da seni aklımdan çıkaramıyorum. Sanki sen de tutuklu kaldım ve sen benim gönlümün bitmeyen sevdasısın dedi.
Sorumluluk almakla ilgili kaçıyor fakat bir taraftan da sizi bitiremiyor. Almalı mı? Alırken sizi kırıyor fakat almadıkça da zorlanıyor gibi görünüyor kolektifim. Eriller. Ve dedi ki sen olmazsan ben ne yaparım? Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkuyorum ve bunu beni sana karşı güçsüzleştiriyor. Aşka düşersem, sana çok daha fazla bağlanırsam, çok fazla güçsüz olmaktan korkuyorum. Sonra sana bağlandığım anda seni kaybetmekle ilgili bir çalıştırdığım korku var. Aşk bana zayıflık gibi geliyor. Ve bir taraftan da sana bağlandım. Sana bağlandım. Bu sorumluluğu evet almak için çok zorlanıyorum. Fakat bu sorumluluğu almadığımda sen benden gidersin. Ben ne yapacağım? O zaman büyük bir boşluğa düşeceğim. Biliyorum. Ve bu sorumluluğu almadıkça hem kendim yara alıyorum hem de sana çok fazla yara verdiğimi biliyorum. Ama artık daha ciddi olacağım. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum dedi. Aklınızdaki kolektifteki yoğunluk. Ciddiyetsizlik varmıştı. Burada ondan beklediğiniz ciddiyeti görmemiş ve yara almış olabilirsiniz. Fakat artık sizin onun tarafından çok fazla yara aldığınızın farkında olan bir aklındaki kişi var. Çünkü anın enerjisinde dedi ki gel yaralarını ben sarayım. Sanki biz ikimiz birbirimize hem derdiz fakat biz ikimiz birbirimize hem devayız. Biz ancak bizi kurtarırız. Biz birbirimizin yaralarını ancak sararsak şifalanırız dedi Eril. Anın enerjilerinde şifa olsun.